Merhaba değerli açık öğretimli arkadaşlarım. Bahar dönemi ders kayıtlarımızı yaptık ve 3 Mart itibariyle artık canlı derslerimiz de başlıyor. Bahar dönemine kolayca nasıl çalışırım, kısa sürede nasıl başarılı olurum? Bununla ilgili tavsiyelerimi vereceğim. E-Kampüs'e baktığınızda artık E-Kampüs'e derslerimizin yüklendiğini görüyoruz. Ben her zaman olduğu gibi sizlere bir takvim hazırladım. Arkadaşlar şöyle takvime baktığımız zaman 3 Mart pazartesi günü canlı derslerimiz yapılacak. Kaç dersiniz varsa 3 ders, 5 ders, 10 ders. 3 Mart 7 Mart arası sadece birinci ünite dersler işlenecek. 10 Mart 14 Mart arası ikinci ünite, 3. ünite ve 28 Mart'ta 4. ünite dersler işlenecek. Yani toplamda 3 Mart ile 28 Mart tarihleri arasında 4 ünite derslerimizin tamamlandığını görüyoruz. Ara sınavda kitabımızda %99 8 ünite vardır. 8 ünitenin yarısı 4 ünite ara sınav derslerimizden sorumluyuz. Şimdi arkadaşlar ara sınav 4 hafta derslerimizi izledikten sonra araya Ramazan Bayramı giriyor. Biliyorsunuz Ramazan Bayramı 30, 31 Mart ve 1 Nisan Ramazan Bayramı'nın son günü. Yani bu 3 gün içerisinde canlı dersler zaten hafta sonları olmuyor. 31 Mart ve 1 Nisan tarihleri arasında da canlı dersler olmaz. 2, 3, 4 Nisan'da da canlı dersler tamamlanır. Bizim sınavımız 19 Nisan 20 Nisan tarihleri arasında. Telafi dersleri yapılamayan dersler olursa da 5. ve 6. hafta normal canlı derslerde soru çözümleri yapılıyor. 7. haftaya da belki dersler kayabilir ama sonuçta 18 Nisan'a kadar bütün canlı dersler bitmiş olur. Ben her zaman sizlere ne diyorum? İlk 4 hafta izleyemeseniz bile ki izleyin. Sadece çıkmış sorulara güvenmeyin. İzleyin, dersin mantığını da alın. Okul size, hepimize bir şeyler katsın. 5. ve 6. hafta soru çözüm haftasını mutlaka izleyin arkadaşlar. Bu size büyük bir başarı sağlar. Şimdi canlı derslerde ben bu şekilde çalışma planımı yaptım, sizlerle paylaştım ve aynı zamanda ben her dönem kaç dersim varsa baktım derslerimin kitaplarını e-kampüse geldik. Bakın mesela herhangi bir derse tıkladım. Burada PDF ders kitabına tıkladığımda PDF ders kitabımın sağ üst tarafta indir linkinden kitabımı PDF olarak indirdim. Daha sonra her kitabımdaki bütün üniteleri, yani ben bu dönem ne göreceğim? 4 tane dersim var. Her dersimde 8'er tane ünite var. İlk 4 ünite ara sınav. Mesela Anadolu Kültür Tarihi dersinde neler göreceğimi bakın burada görmüşüm, yazmışım. Mesela dijital kültür dersi, görsel iletişim tasarım tarihi dersi, tipografi dersinde mesela yazı ve tipografinin gelişimi, modernizm kapsamında tipografi, sayısal tipografi, yazı karakterleri, böyle ilk dönem ne göreceğimi, ara sınava kadar neler göreceğimi mutlaka bir A4 kağıda yazdırırım. Daha sonra her ünite canlı dersi izleyince oraya bir tik atarım. Ünite 1'i izledim, tik atarım.
Ünite 2, ünite 3. Bunun dışında ben sizlere her zaman ne diyorum? Telefonunuza arkadaşlar mutlaka bir açıköğretim uygulaması olsun. Birçok özel uygulama var. Okulumuzun Anadolu Mobil uygulaması da var. Artık hepsini kurun. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu kullanabilirsiniz. O kurmuş olduğunuz özel uygulamadan bol bol çıkmış soru çözüyoruz ama sadece çıkmış soruya güvenmiyoruz. Canlı derslerimizi ilk 4 hafta takip ettik. Özetlerimiz ya da vaktiniz varsa kitapları okuduk. 5. ve 6. hafta soru çözümlerimizi de izledik. Artık sınava hazırız. Son 2 hafta bol bol çıkmış soruları çözersek ve vaktiniz varsa kitaptan burada ünite özetleri var. Ünitelerin özetlerini sesli olarak MP3 formatında telefonunuza indirip işte durakta otobüs beklerken, bir yere seyahat ederken ya da dizi izliyorsunuz, bir reklam arasında hemen kulaklığınızı takıp dinleyebilirsiniz. Çok faydasını görürsünüz arkadaşlar. E-Kampüs'te hangi bilgiler varsa onlar günceldir. E-Kampüs'teki bilgilerin dışına çıkmayın arkadaşlar. Mesela çıkmış sorulara baktınız, E-Kampüs'te olan çıkmış sorulara çalışın. Mesela burada 2021-2022 çıkmış sorular var. 2000 daha eski 2015-2006 eğer E-Kampüs'te yoksa o sorulara çalışmayın arkadaşlar. Ben ara sınavda ara sınavla ilgili sadece çıkmış sorulara bakıyorum. Final için zaten ders çalışma planım gelecek. Bu şekilde ben kendi yaptıklarımla bir tane lisans bitirdim. Sınavsız ikinci üniversitemi bitirdim. Şimdi sınavsız üçüncü üniversitemi okuyorum. Kayıpsız kalmadan minimum eforla bu şekilde bütün derslerimi geçiyorum. Kitaplara daha ağırlık verirseniz daha da yüksek notlar alacaksınız. Arkadaşlar sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.